Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Assetto Corsa'dayız ve bugün nostaljik bir Assetto Corsa'dayız. Çünkü birazcık geriye gidiyoruz ve Vice City haritasını yapmışlar. Onu Assetto'da deneyeceğiz bakalım. Nereleri hatırlayabileceğim. Çünkü çocukluğumuzda benim yaşıtım herkes hemen hemen oynamıştır G T A'yı. Biz onunla büyüdük yani hep hepimiz. İlk bilgisayara oturduğumuz zamanlar vesaire. Onun haritasını yapmışlar ve ona göre de bir araç aldım. Lamborghini Countach. Artık nasıl okunuyorsa, nasıl tercih ediyorsanız. Çok hoşuma gitti ve kesinlikle sarı, yani tam altın renginde bir araç aldım. Böyle tam ön lam-, lambalar da çok güzel zaten. Animasyon çok güzel çıkıyor. Acaba dur. Öndeki diğer lambaları yakıyor mu? Bir özelliği var mı? Yok. Sadece silecekler çalışıyor. Okey. E, aracın içinde göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Manuel vites zaten bayağı eski bir araç. doksan yedi kasa galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ha vites oynuyor. Güzel. Ee, bakalım haritaya gezeceğiz bugün. Lambamızı yakalım. Mouse'umuzu aldık. Hazırız. Hafif akşamüstü de yaptım. Biz havaalanı tarafından çıktık. Okey. Buraları hatırlayamadım tam. Güneş çok güzel vuruyor arkadan. Bura nereye gidiyordu? Ha, bura geriye gidiyor. Okey. Tekrardan dönüyoruz. O kadar yıl oldu ki on seneyi geçti. Bu haritayı tekrar tekrar görmeyeli. Ya dur. Oy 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 oy. Polis. Transport polis okey. Buraları hatırlamaya başladım yavaş yavaş. Jetpack'le uçuyorduk buralardan katliam yaparak. Araç dönmüyor ya. Sağda liman var. Aa, hepsi geri gelmeye başladı bana. Yemin ediyorum şu an çocukluğuma dönmeye başladım. Abi çok güzel yapmış adamlar ya. Bir G T A oynamamız yok mu arkadaşlar? Şu kapılar bile. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Nasıl bir ses varmış bunda be.
Yavaş yavaş kendine başladı ama grafiklerde çok şey olmadığı için. Bir dakika. Yok artık. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yoksa bizim meşhur görevlere girdiğimiz yer burası değil mi? Tam şuradan içeri girdiğimiz anda görev başlıyordu. Burası ya. Uf, oh, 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 oh. Lanet olası helikopter görevinin olduğu bina karşı taraf. Eminim ki şu önümde. Şurası değil mi orası? Küçük helikopter oyuncağıyla beraber gidiyorduk. Burası silah aldım. Aa, evet. Burası. Allah belasını versin o görevin. Uf, altı çok vuruyor. Asfalt tam güzel değil. Zenginlerin mekanı orası. Ofçiler mofçiler. Buralarda görev vardı ama hiç hatırlamıyorum. Abi harita gerçekten çok büyük. Kafeteryalar. Sağdan gidelim bakalım. Miami ya. Acaba bizim meşhur o atlamalı bir yer vardı meşhur. Tam deniz kıyısı. Oralarda böyle tank falan çıkarırdık. Arkaya ateş edince uçardı tank. Nereye gidiyor burası? Buralarda bir yerde olması lazım. Ay ay ay. Abi çok çok güzel oldu ya. Çocukluğuma döndüm. Tekrardan <laughs> G T A San Andreas böyle Vice City falan bitiresim geldi. Buraları hatırlayamıyorum ya. Abi araç niye dönmüyor peki? Heh.
Hiç hiç. Biraz da içeriden gideyim bakayım. Bu içeriden böyle bir bulanıklık var. Burası hastane miydi? Yo. Ne binasıydı burası bilemedim. Bir yerde sahil olması lazım. Dur bakayım. Bir de daire çizdim. Dur kayboldum. Oy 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 durmadı. Lan sağa dönsek değil. Sola döneceğiz o zaman. Dur bakalım orayı bulabilecek miyim ya? Videoyu bitirmeden. Burası apayrı bir yere gidiyor galiba. Parking marking. Evet buradan gidilmiyormuş zaten. Tam burası gidilmiyormuş. Nereye takıldım ben? İnanmıyorum ya, buraya mı takıldım? Neyse at, atalım, hiç sıkıntı yok. Önemli değil. Şu ana kadar tanıdığım tek bir yer bulabildim, o da görev yeri. Yani yüzde yüz ne oluyor lan? Zıplıyor araba. Yüzde yüz emin olduğum tek bir yer var. Bakalım. Abi bu kadar da saçma salak bir dönüş yok. O sahili bulmak istiyorum ya. İşte soldan. Düz devam.
Şu sağ ileride mi? Yoksa şehrin karşısında mı? Karşısında olabilir. Oy. Az önce oradaydık. Hayır, bulmak istiyorum. Dur şuradan gideceğim. Police Department. Ammunition. Silah yeri. Uçalım mı? Huh! Gerçekten uçuyor araba. Kanatlandı ve uçtu yani. Burası? Tanıyamadım. Oha, bu nasıl bir viraj? Viraj diyorum ya, yokuş. Aydınlatma çok fazla var ya. Washington Beach. Sağ tarafa. Sağdan devam. Orayı bulup da bitiriyoruz. Haydi. Buradan mı? Şu ileriden bir yerden çıkacağım ama oha oha. Gerçekten. Gerçekten. Benim şansım bu mu abi? Benim şansım bu mu? Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bulamadım sahili. Ama evet, güzel bir harita, güzel bir nostalji anı. Çok böyle geriye gittim yani. Çok çocukluğum aklıma geldi. Evet, bu haritayı öneren de Yasin kardeşime çok teşekkür ederim buradan. Ee, evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ve bir sonraki videoda yine görüşürüz. Hoşça kalın.